Bazılarının hayalleri o kadar büyüktür ki dünyaya sığmaz. Daha yükseklere, yıldızlara ve ötesine kanatlanmak isterler. Şimdi o hayalleri gurura dönüştürme vakti. Lagari'den, Ali Kuşçu'dan devraldığımız mirası Milli Uzay Programı'yla geleceğe taşıyoruz. Türkiye, ay yıldızlı bayrağımızla Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapacak uzay yolcusunu seçiyor. Bu görev senin.
Ayağımız dünyada, gözümüz uzayda olacak.